Dünkü mücadele şöyle iki, iki devreli bir maç oldu. İlk yarı istediğimizi yapamadık. Biraz sıkıntılı geçti. Ama e, gol pozisyonunu da vermedik ama net ve, ve maalesef bir karambol gol yedik. Ama ikinci yarı gerçekten çok iyi oynadık. Pozisyona da girdik. Gol attık. Beklemediğimiz bir gol yedik yani. Özellikle çok çalıştığımız bir gol yedik. Yani ikinci yarıdan çok memnunum. Gerçekten iyi oynadı arkadaşlarımız. Sonuna kadar da mücadele ettiler ama ilk yarıda ilk ikinci yarı kadar mücadele etseydik kesinlikle kazanabileceğimiz bir maçtı. Bizim tek üzüldüğümüz şey deplasmanda oynadık maçı yani. Hem tar- taraftar az geldi haklı olarak. Çok az geldi. Adana, Adana Demirspor'un taraftarı da bayağı bir fazlaydı. O da ister istemez bir deplasman havası yaşatıyordu. E bizim bundan sonra artık telafisi olmayan maçlar oynayacağız. Onun için de bizim her maçımız çok önemli ama maalesef şu var. Bilemiyorum ben onu nasıl yapıyorlar ediyor ben ben anlayamıyorum. Mesela biz maça gidiyoruz. Deplasmanda oynayacağımız da belli. Deplasmana gideceğimiz de belli. Her şeyimiz de belli. Burası Sivas. Burada uçaklar kalkmıyor zaman zaman. Ya bizim maçı alıp iki gün sonra ver, vermeleri bence biraz e, sıkıntılı yani. Bize bayağı bir sıkıntı yaşatıyor. Sakatım var zaten, bir sürü sakatımız var. En az beş altı sakatla gittik. Şimdi iki tane daha çıktı. Yani iki gün sonra tekrar maç oynayacağız. Bu da tabii ki bize hem yorucu geliyor hem de yolculuklardan dolayı sıkıntılı geliyor. Ee, arkasından geliyorsunuz, dört gün sonra da burada Beşiktaş'ta oynayacaksınız. Ee, onun için yani niye o kısa, o kadar kısa bir süre içinde veriyorlar? Ben anlamıyorum yani. Belki de şimdi inşallah öyle bir şey olmaz. Yarın geldi burada uçak kalkmadı. Başka bir uçak yok. Yani gidecek bir şey yok. Ya bekleyeceksin, otobüste gideceksin, öyle bir şey de olması mümkün değil yani. Buradan on iki saat oraya gidip o öbür günde maç oynamak da mümkün değil. Onun için yani şunu birazcık daha üstüne fazla düşerse bu maç e, ay, ay, böyle ayarlayan arkadaşlarımız federasyonda, o biz de doğru dürüst maçlarımıza gider geliriz.